Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben balık temizleyeceğim. Bugün balık yapacağım. Oğlum sağ olsun balık tutmaya gitmişti dün akşam ama bu hafta az getirmiş. Hava karlıydı, çok soğuktu, erken gelmiş. Dört tane istavrit getirmiş. Sekiz, on tane de çinekoptur. Bunları temizleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları temizleyeceğim böyle şimdi. Balıklarımı temizledim, tozladım. Şimdi ona batıracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle kızarsın. Yemeğimiz de hazır. Soğan salatası yaptım yanında. Turşumuz var. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.